Evet. Maya. Gel. Tamam. Otur Maya. Otur. Otur. Aferin. Elini ver. Elini ver Maya. Aferin. Özlem. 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 Hadi. Özlem. Maya Özlem. Özlem. Hadi bir tane. Özlem. Maya. Hadi. Özlem. O zaman mama. Hadi mama. Ne istiyorsun? Mama. Maya. Mama. Maya. Mama. Hadi mama. Neye kızdın? Elini ver. Maya elini ver. Elini ver. Elini ver. Elini ver. Aferin. Aferin bebeğime. Aferin. Evet yat Maya yat. Maya yat. Yat bebeğim. Yat. Aferin. Özlem. Hani Özlem? Hadi Özlem'i çağır. Maya Özlem. Hadi bebeğim. Özlem. Maya. Maya. Ah. Özlem. <laughs> Özlem. Hani? Maya Özlem nerede? Maya Özlem nerede? Ah. Hadi Özlem. Tokanı bırak. İyi o zaman vermiyorum. Maya. Ah. <laughs> Ah, ah çıkardı. Özlem. Hadi Özlem. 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 Mama. Maya mama. Aferin bebeğime. Ah. Aferin. Aferin Maya'ya. Maya zıpla.
Zıpla. Ay anneannem. Aferin. Özlem. Hani Özlem? Maya, Özlem nerede? Maya. Tamam. Otur. Otur Maya. Otur. Aferin. Özlem. Efendim? Özlem. Özlem. <laughs> Hadi bir tane. Özlem de vereceğim. Aferin. Bir tane daha. Al aşkım. Özlem. Maya. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Mama mı istiyorsun? Mama? Mama? Maya mama? Mama. <laughs> Mama. Hadi mama. Maya mama. Özlem. Mama. Hani mama? Özlem. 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 <laughs> Özlem. Özlem. Hani Özlem? Ah, zıpla. Ay. Annem. Aferin. Evet. Maya. Maya. Elini ver. Dur, otur. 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 Aferin. Yat Maya. Yat. Yat. Maya yat. Yat. Hayır, yat. Yat. <laughs> Yat. Yat. Hadi. Aferin kızım. Yat. Yat bebeğim. Yat. Tamam, Özlem mama verecek sana. Yat. Yat. Maya yatar mısın? Yat bebeğim. Yat. Yat. <laughs> Hadi aşkım. Yat. O zaman elini ver. Tamam. Elini ver. Aferin. Eli. Aferin. <laughs>